Merhaba arkadaşlar. Eğitimimizde bu dersimizde hamilelikte beslenmeyi işleyeceğiz. Onun hakkında size kısaca ve kesin bilgiler vereceğim. Hamilelikte beslenme, öncelikle gebelikte beslenmenin önemine bir göz gezdirelim. Gebelik kadınlar için doğal fizyolojik bir olaydır. Annenin yeterli ve dengeli beslenmesi bebeğin bedensel ve zihinsel olarak büyümesi ve gelişmesini sağlar. Gebe kadının beslenmesindeki amaç annenin gereksinimlerini karşılamak, vücudundaki besin öğeleri depolarını dengede tutmak, anne karnındaki bebeğin normal büyüme gelişmesini sağlamak, emziklik döneminde süt salınımı için gerekli enerji ve besin öğelerini karşılamak. Gebelik süresince annenin yetersiz ve dengesiz beslenmesi sonucunda nelere sebep olabilir? Onlara bir bakalım. Erken doğum olabilir. Düşük doğum ağırlıklı bebek, yani 2,5 kilonun altında olan doğan bir bebek, bebekte bedensel ve zihinsel gelişim yetersizliği ve ölü doğumlar gibi sebeplere yol açabiliriz. O yüzden dikkatli olmalıyız. Riskli gebelikler ise adolesan çağı gebelikler, yani ergenlik dönemi gebelikleri. Bu kızlarda 10 yaşında, erkeklerde 12 yaşında başlayan ve ortalama 5 yıl süren ergenlik dönemine diyoruz. Bu dönemdeki gebelikler, 35 yaş üstü gebelikler, gebelik öncesi vücut ağırlığı fazla olanlar, gebelikte 7 kilo ağırlık kazananlar, ortalaması 10-12 kiloya kadar müsaade edilebiliyor ama ondan fazlası biraz daha kontrollü olması gerekiyor. 2 yıldan az doğum aralıklı gebelikler riskli gebeliklerdir. Hamilelik döneminde gereksinimleri etkileyen faktörlere baktığımızda da annenin yaşı çok önemli tabii ki de, gebelik sayısı, son iki gebelik arasındaki süresi, kronik hastalığı varsa ona göre bir sistem uygulanması gerekiyor. İlaç kullanımı, genetik yapı, tabii ki bunlar tamamıyla doktor kontrolünde de gerçekleşiyor. Siz de doktoruyla koordineli bir şekilde çalışabilirsiniz. Gebelikte artan enerji ve besin öğeleri gereksinimleri, gebelik öncesi ağırlık enerji eklemeleri. Bu sayfamızda ise gebelikte tabii ki çocuk büyüdükçe anne adayının da enerji ihtiyacı artıyor. Burada küçük bir tablo oluşturdum. Normal kilolu insanlarda ilk 3 ay menülerine 150-200 kalori arttırma yapabilirsiniz. Sonraki aylarda 300'er kalori çocuk büyüdükçe arttırım yapabilirsiniz. Zayıf kişilerde ilk 3 ay 250 kalori arttırım yapabilip sonraki aylarda yine 300 kilo arttırımlar yapabilirsiniz. Şişman dediğimiz biraz daha boy kilo endeksine göre şişman olan bireylerde ilk 3 ayda ekstra olarak bir kalori artışı yapmanıza gerek yok. Sonraki aylarda yine 300 kalori menülerinde artma yapabilirsiniz. Çok şişman dediğimizde, obez dediğimiz kişilerde ise günlük 1200-1500 kilokalori hesabıyla menülerinizi hazırlayabilirsiniz. Sonraki aylarda herhangi bir kısıtlama yapmanıza gerek yoktur. Bu slaytımızda ise daha önce proteinleri işlemiştik. Proteinin hamilelik sürecindeki faydalarını da burada görmüş olacağız. Büyüyen ve gelişen bebeğin vücut hücrelerinin yapımında protein önem arz etmektedir. Anne vücudundaki değişikliklerde etkilidir. Plasenta için önemlidir. Plasenta anne ve fetüse ait iki dolaşım sistemini birbirinden ayıran bir organdır. Bunun iyi olması için de protein çok önemlidir. Sağlıklı proteinler beslenilmelidir. Gebe olmayan kadınlar için önerilen protein 0,8 ile 1,0 gram bölü kilo iken gebelik döneminde 1,2 ile 1,5 gram bölü kilograma çıkmaktadır. Bitkisel kaynaklı proteinlere göre hayvansal kaynaklı proteinler çok daha kalitelidir. Bu şekilde öncelikle önerebilirsiniz. Tabii ki bitkisel kaynaklı proteinleri de menülerde yer verebilirsiniz. Örnek vermek gerekirse 90 gram kırmızı ette 20 gram, 240 ml sütte yani bir büyük su bardağı, 1 adet yumurta 6 gram gibi, bir kibrit kutusu beyaz peynirde 6 gram kalori olması ve kaliteli bir beslenmeyi beraberinde getirir. Minerallere geçtiğimizde ise gebelikte minerallere gereksinim fazladır. Bu dönemde demir ve kalsiyum en önemli minerallerdir. Demirde gebelikte 20 mg ek demir tüketilmesi gerekmektedir. Demir yetersizliğinde anemi olabilir. Anemi dediğimiz kandaki kırmızı hücre sayısının normalden az olmasıdır. Bu da sıkıntılı bir süreç olabilir. 11 gram ek demir supplementi önerilir. Bunu zaten hamilelik sürecinde başlangıcında ilk etapta doktorlarımız genelde folik asit kullanıyor. Bir sonraki süreçte bu çeşitli minerallerle hamile adayını destekliyorlar zaten. Sizin de bu hazırlayacağınız menülerde ek olarak bilginiz olması gerekiyor. Bunları nereden menülere yerleştirebiliriz? Kırmızı et, kümes hayvanları, kuru baklagiller, tam tahıl ürünleri. Yemeklerle birlikte çay kahve içilmemeli, olabildiğince azaltılmalı. Yemeklerde C vitamininden zengin besinler bulunmasına özen gösterilmeli. Demirin vücutta kullanımı C vitamini için çok önemlidir. Vitaminler ise yeni vücut hücrelerinin yapımında proteine yardımcı olduğu için çok önemliler. B6 vitamini, B12 vitamini, folik asit gereksinimi, kırmızı et, balık, tavuk, yumurta ile süt ve süt ürünleri gibi hayvansal kaynaklı besinler B12 vitamininden zengindir. Zaten doktorunuzun vereceği de Vitaminler zaten bunları kapsayacaktır mutlaka. Nöral tüp defektleri riskinin azaltılması için folat kaynakları, yeşil yapraklı sebzeler, mercimek, kuru fasulye gibi kuru baklagillerden zenginleştirilmiş tahıllar ve bazı meyveler bu süreçte tüketilebilir. Hamilelikte beslenmeyi toparlamamız gerekirse sıvı alımı asla ihmal edilmemeli, günde en az 8-10 bardak su içilmelidir. Ortalama 2 litreye yaklaşması gerekmektedir. Yemeklerde iyotlu tuz kullanılmalıdır. Hipertansiyon varsa yemekler tuzsuz veya az tuzlu pişirilmelidir. Yeterli D vitamini alımı için güneşlenmeye özen gösterilmelidir. Bebek ve gebe sağlığının temel taşlarından birisi yeterli ve dengeli beslenmedir. Besin gruplarında süt ve süt ürünleri, et, tavuk, balık, yumurta, kuru baklagiller, yağlı tohumlar, sebze ve meyveler, ekmek, tahıllar özellikle ön plana çıkmaktadır. Besin çeşitliliğine önem verilmeli. 4 besin grubu her öğünde dengeli olarak tüketilmelidir. Süt, yoğurt, peynir gibi kalsiyumdan zengin besinleri yeterli miktarda tüketilmelidir. Et, tavuk, balık, yumurta tüketilmesine önem verilmeli. Bu besinler tüketilemiyorsa kuru baklagil yemekleri kullanılabilir. Yemeklerle birlikte C vitamininden zengin besinler, maydanoz, biber, turunçgiller, taze meyve sularında önerebilirsiniz. Sebzelerin ve kuru baklagillerin haşlama suları dökülmemelidir. Günde en az dediğimiz gibi 8-10 bardak su mutlaka içilmelidir. Gebelikte ağırlık normal ise her ay 1-1,5 kilo ağırlık kazanacak şekilde beslenme düzeni olmalıdır. Hamilelikte beslenme dersimiz de burada bitmiştir. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.